Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Disney neden tekrar açılıyor gibi konuyu araştıracağız. Tabii ki de videodaki ses benim olmayacak yani. İsterseniz videoya geçelim ama önce biraz önce Disney'in kapanmadan önce bize verdiği son mesajı izleyerek videoya geçelim.
Bugün size hepimizi çok yakından ilgilendiren bir haberim var. Bu sihirli kanalımız Disney Channel'la artık vedalaşıyoruz.
Videodaki ses benim değil ama rahat olun. Konuşturulan tüm metinleri ben söylettim yani. Yapay zeka olacak ama ben söylüyorum yani, rahat olun.
Selam millet. Disney'den gelen son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. Bu haber, hepimizin çocukluğunu etkileyen bir dönüm noktası olabilir. Dostlar hatırlayın, 3-4 yıl önce Disney, tüm dünyada büyük bir dönüşüm başlattı. Disney Channel, Disney XD ve Disney Junior gibi geleneksel televizyon kanallarını kapattı ve dedi ki, gelecek streaming'de, herkes Disney Plus'a. Bu kararla birlikte Birleşik Krallık'ta da 1 Ekim 2020'de Disney Channel ekranları karardı. Türkiye'de de benzer şeyler yaşadık. Disney tüm gücünü Disney Plus'a verdi. Neden geri dönüyorlar? 3 milyar dolarlık acı gerçek. Ama şimdi size bombayı patlatıyorum. Güvenilir kaynaklar ve özellikle Disney'in finansal raporları bu stratejinin bekledikleri gibi gitmediğini gösteriyor ve Disney'in ciddi bir geri adım atmaya hazırlandığı söyleniyor. Neden mi? İşte size rakamlar. 1. Büyük abone kaybı. Disney Plus, bazı çeyreklerde tam 1,7 milyon abone kaybetti. Rekabet çok sert ve insanlar, izledikleri içerik bitince aboneliklerini hemen iptal ediyor, bu işe churn denir. 2. Devasa zarar, streaming işi, şirkete büyük paralar kaybettirdi. Söylentilerde geçen 3 milyar dolarlık zarar gibi rakamlar, Disney yönetimini, acaba yanlış mı yaptık diye düşündürdü. Bu yüzden mantık değişti. Streaming işi para kaybettirirken, geleneksel TV kanalları hala stabil reklam ve abonelik geliri getiren garantili para makinalarıydı. Disney, o kapattığı kanalların gelirini kaybetmekle büyük hata yaptığını fark etti. Disney Channel İngiltere'de yeniden canlanıyor mu? Şimdi asıl heyecanlı kısım. Tüm bu finansal baskılar ışığında Birleşik Krallık yayıncılık çevrelerinden çok sıcak haberler geliyor. Disney Channel'ın yeniden açılması için teknik hazırlıklar var. Yayın kılavuzlarında EPG ve uydu verilerinde bu kanalların yeniden yayına başlayacağına dair sinyaller görülmeye başlandı. Bu, Disney'in o eski altın madenine, yani geleneksel TV'ye geri döndüğünün ilk sinyali olabilir. Bu, Disney CEO'su Bob Iger'ın bile streaming her şeydir fikrinden uzaklaşıp, geleneksel kanalların hala bir değer taşıdığını gördüğünün kanıtıdır. Sırada Türkiye mi var?
Bu, hepimiz için ne anlama geliyor? Eğer Disney bu finansal zorluklar nedeniyle İngiltere'de geri adım atıyorsa, Disney Channel Türkiye'de geri gelebilir mi? Bu bir zincirleme reaksiyon olabilir. Sizce de Disney, Disney Plus'taki riski azaltmak ve sabit geliri artırmak için eski kanallarını yeniden açmalı mı? Yoksa her şeyin tek bir platformda olması daha mı iyiydi? Yorumlarınızı bekliyorum. Düşüncelerinizi hemen aşağıya yazın. Videoyu beğenin ve daha fazla güncel haber için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Selam yeryüzüne, Matrix'ten ses. Titreşim her yerde. Sırf bin dünya sayı dizisi. Mikey Song'da bilgi, kalpte reggae büyüyor. Ben tiklayıcı, fiziksel değilim, ritim var sana frekans, dijital vibration. Senyor tiklayıcı, data kingi.